Meltem, ee, hepimiz çok üzgünüz. Ee, ben de çok üzgün... Ee, baştan alıyorum. Meltem, ee, çok üzgünüm. Herkes de çok üzgün. Ee, ya kapat kapat. Ben böyle yapamıyorum ya. Ben kameraya oynayamıyorum. O, bu ne böyle ya? Kapat, kapat. Ben delikanlı gibi gidip yüzüne karşı söylerim. Öyle şeyleri sevmiyorum ben ya. Kapat şunu, kapat şunu. Kapat, çekme şunu. Çekme.
Meltemciğim, yani birçok kez şüphelenmeme rağmen yani çevrenin baskısından dolayı birazcık onların bakış açısının içerisinde kaldım diyebilirim. Ama yani sana kesinlikle söylüyorum, ben her zaman kuşku içindeydim. Hatta inanmayacaksın, yani gerçekten sana bunu bütün içtenliğimle söylüyorum. Olay ilk defa ortaya çıkıp bana söylendiği zaman ben hayret ettim. Böyle, böyle hayatta dedim böyle bir şey mümkün değil dedim yani. Hayatta dedim ya. Aa dedim ya.
Ben hep dedim Meltem Hanım. Bu kızı gözüm hiç tutmadı dedim. Ama beni dinlemediler. Hatta bir açığını yakaladım. Tutku yılanı limonu hiç sevmiyor. Ben de geçtim karşısına şapur şupur bir güzel yaladım limonu.
Meltemcim, canım arkadaşım, kardeşim. Senden gerçekten çok özür diliyorum. Benim sana inanmam gerekiyordu. Ay Tuna dur, yapamayacağım şimdi.
Ne oldu Gönül?
Biraz şey oldum. Kötü oldum ya.
Ama her şey güzel olacak ya, ne olursun bir tanem, ne olursun. Sen de artık topla kendini ya.
Biz ne yaptık Tuna ya?
Ben benim videoyu yolluyorum. Tamam.
Evet, son imzaydı bu da. Bittiyse Rüzgar'cığım benim işim tamamdır. Ben müsaadenizle bir toplantım var. Oraya kadar gidiyorum. Meltem Hanım çok teşekkür ediyorum yani geldiğiniz için. Kusura bakmayın size yorduk. Rüzgar gibi esti geçti yıllar. Görüşmek üzere.
Bakın isterseniz Meltem Hanım.
Yok, sorun yok. Ee, imzalar bittiğine göre ben de çıkayım artık.
Meltem Hanım, eşinizle ilgili anlattıklarınız çok etkileyiciydi. Aşkınıza çok saygı duyuyorum. Bunu bilmenizi istedim.
Teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Abone sayımız kaç oldu Yiğido?
Beş kişi olmuş abi şimdilik.
Ee, altı kişiyiz biz burada.
Bana bak. Kanalımıza kim abone olmadı? Adamı hasta etmeyin. Kim olmadı?
Abone olmayan bir adım öne çıksın. Uğraştırmayın bizi.
Selamünaleyküm.
Hoş geldin Kemal amca. Aleykümselam Kemal amca.
Hoş bulduk.
Kahveni yapayım hemen.
Aa yok yok yok. Bugün kahve içecek havada değilim. Sen bana bir çay yap da şöyle içeyim.
Hayırdır Kemal amca?
Ya fazla kalmayacağım zaten. Meltem'in eve gitmesini bekliyorum. Ben de çıkacağım.
Peki Kemal amca.
Kemal amca, Size kartımızı takdim edelim.
O ne? Hayırdır? Ne kartı bu ya? Ne yaptınız?
Hüseyin abim medya patronu oldu. <laughs>
Abartma Şükrü. Kemal amca basamakları yavaş yavaş çıkıyoruz. Kısmetse ileride büyüyeceğiz.
İnternette kanal açtınız demek.
Abone olursan bizi onere edersin Kemal amca.
Ya tabii olurum. Nasıl olacak?
Anlat Yiğido.
Kemal amca çok basit. Ben sana hemen buradan ben seni abone de edeceğim. Hiç merak etme sen. Hemen halledeceğiz. Hemen yapacağım Kemal amca ben şimdi.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Aa, hoş geldin Haluk abi.
Hoş gördük. Sizleri böyle işinizin başında görmek ne güzel. Hepimize geçmiş olsun.
Geçmiş olsun Haluk Bey. Ben Tutku konusunda...
Bak İrem, Tutku adını bir daha duymak istemiyorum. Anlaşıldı mı? Şu andan itibaren bir daha Tutku'nun adı geçmeyecek. Tamam mı?
Vallahi benim için tamamdır Haluk abi.
İrem.
Haluk Bey bakın ben Tutku'nun tehlikesinin geçtiğini...
Bir şey söyleyeceğim. Biraz önce ne dedim? Tutku'nun adını duymak istemiyorum dedim.
Tamam.
Güzel. Ben odamdayım. Bir süre bana telefon falan bağlamayın.
Tamam Haluk abi.
Peki Haluk Bey. Kimse bana inanmıyor.
Ya sen tutku tutku deyip durma adama ya. Ay yeni kendine geliyor.
Kaç tıklanmışız Yiğido?
Az abi ama abone sayımız da çok az.
Kaç?
Kemal amcayla beraber altı olduk. Daha farklı videolar çekmeniz lazım abi.
Nasıl videolar?
Komik videolar abi. Böylelikle fark edilir kanalımız.
Şükrü gidiyoruz. Fikrim geldi.
Oh, yağıyor fikirler. Oramada fikir, buramada fikir.
Ya dur bir dakika ya, ben de geliyorum. Hadi beraber çıkalım.
Tamam Kemal amca.
Hadi hoşça kalın.
Bana bakın. Abone olmayanı bir bulursam benden çekeceği var. Hemen abone olun.
Yok Gönül. Yok bakmıyor. Yani izlemiyor videoları yani. Yok asla yani.
Ay mutlaka izleyecek Tuna.
Ya Gönül sabahleyin çevrim içiydi. Yani bak hala değil. Yani bir şekilde girmedi yani. Bakmıyor.
Biraz sabırlı olur musun lütfen? Mutlaka izleyecek diyorum işte.
Ya niye sabırlı olayım Gönül ya? Ben çok güzel bir fikir düşünmüştüm. Ya siz beğenmediniz yani. Daha çabuk ulaşacaktık benim şeyimi yapsaydık yani. Şimdi bekliyoruz. Hiç yapacağımız bir şey yok. Yani bekle ne yapacağız? Elimiz kolumuz bağlı ya.
Sakin olacağız, sakin. Sakin sakin bekleyeceğiz izlemesini.
Yok. Tutku fotoğraf da paylaşmadı. Kimsenin fotoğrafını da beğenmedi.
Ya İrem, Tutku'nun sosyal medyaya girecek, fotoğraf beğenip atacak hali mi kaldı sence?
Bu sessizlik hoşuma gitmiyor Tolga. Tutku şu an kesin bir şey planlıyor, kesin.
Ya İremciğim Allah aşkına şu Tutku'yu çıkart artık aklından ya.
Çıkaramam Tolgacığım, çıkaramam. Sessizlik şunu gösteriyor ki Tutku şu an bir şey planlıyor.
Ne planlayacak ya? Utancından tutuyor. Vay Hüseyin abi hoş geldiniz.
Kolay gelsin. Hoş bulduk. Şükrü, kartımızı ver Tolga Bey'e.
Kart mı? Ne kart abi?
Buyurun. Hüsçük T V kanalımıza bekleriz. Videolarımıza tıklamayı, abone olmayı unutmayın.
Oluruz abi hemen.
Aynen. Bana bak arkadaş. Sen de sayfanda paylaş. Bize bir kıyak yap. Senin takipçin çok. Bir omuz atarsın artık.
Ayıp ediyorsun Hüseyin abi.
Öyle bir kanal ki şimdiden altı abonemiz var.
Hadi ya.
Şimdilik bir kar topuyuz ama çığ gibi büyüyeceğiz.
Tamam Şükrü, tamam abartma. Reklama gerek yok. İsmail Bey nerede be?
Aa İsmail Bey doktora gidecekti ya. İsmail Bey! Çok stresli abi bugün. İsmail Bey! Ya geç kaldınız ya. İsmail Bey! İsmail Bey hadi.
Ee, ya Tolga uşağım, ee, ya sen ne yap biliyor musun? Doktor yana de ki İsmail Bey'in çok önemli bir toplantısı çıktı. Bugün gelemiyor.
Ya olur mu öyle şey İsmail Bey? Doktordan bahsediyoruz ya. Hadi hadi geç kalacaksınız randevuya.
Bir mevzu mu var İsmail Bey?
Ya uşağım, e, bugün doktor randevum var da biraz çekiniyorum de.
Ya çocuk musunuz İsmail Bey ya? Ne çekiniyorsunuz?
Tamam, o zaman sen gel benimle gidelim hadi.
Ya benim işim var İsmail Bey. Bakın ofiste kimse kalmadı. Siz gidin ben işlerimi halledeyim.
Biz geliriz İsmail Bey.
Ha?
Biz senin elinden tutarız. Ayıp ettin. Bu zor gününde neden senin yanında olmayalım ki?
Dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oy.